Selam.
Selam.
İnsanın kendi arabası gibi yok.
Sorma ya. Geçen sefer yaşadığımız şey inanılmazdı. Ne yapıyorsun Gözcüğüm?
İyi, yolculuğa hazırım. Nereye?
Şahane.
Şoför.
Winchester. Winchester'a çekeyim abla.
Anlaş.
Winchester'a gidelim. Bir hafta sonu aktivitesi. Şöyle biraz Londra'dan uzaklaşalım. Biraz uzaklara gidelim. Neresi olsun? Haritadan kendimize bir nokta seçtik. Ve bir baktık parmağımızın ucu Winchester, o kadar <laughs> değil tabii ki. Evet, Winchester'ı ben bir kere gitme şansım olmuştu. Bir iki saat falan geçirdim. Fazla bir zaman geçirmedim. Ama ülkenin aslında ilk başkenti olma özelliğini de gösteriyor. O yüzden önemli merkezlerden bir tanesi. Yuvarlak masa şövalyeleri efsanesinin yuvarlak masasının orada olduğu bir kilise falan var. Yani tabii sembolik bir şey hazırlamışlar. Normalde bu bir aslında efsane. Gerçekte hiçbir zaman kanıtlanmamış bir hadise. Ama işte yuvarlak masada orada var. Bir kilise gibi bir şeyin içerisinde görülebiliyor. Aynı zamanda bir katedrali var. Oldukça kapsamlı Michelin yıldızlı bir restoranı var. Pek de başka bir şey yok galiba bildiğim kadarıyla.
Doğa moğa.
Doğa mı? Aslında ben orada açarız sanki videoyu gibi düşünmüştüm ama fark etmez, bu da güzel oldu. Çok da erken bir saatte çıkmadık. Yine Londra biraz yağmurlu olacak bir saat sonra. Oraya gittiğimizde de o yağmur bulutları bu tarafa geçmiş olacak falan. Kurtarmış olacağız. Böyle çok stratejik planlar yaptık. Winchester'da görüşürüz. Kısa bir mola. Kahve. Evet, biraz sen anlat. Winchester'a kaç saat yolumuz var?
Bir saatimiz kaldı. Çıktığımızda 1 saat 35 dakikaydı.
Yani resmen şehirden çıkmak yarım saat alıyor.
Evet.
M4 otobanına çıktık. Ortalama kilometre olarak, yani mile olarak 70 mile civarında.
Nereye yakın burası?
Londra'ya çok yakın. <laughs> Ya aslında güney sahil kasabalarına yakın sayılır. Bournemouth, Portsmouth, işte Southampton falan gibi lokasyonlara yakın aslında. Bunlar da herhalde hepsi Hampshire bölgesi içerisinde kalıyor. Seyahatlerimiz sence sıradanlaşıyor mu hissiyat olarak?
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır diyorum.
Evet. Ya bu bir soru çünkü hani görsel olarak retinamız sürekli benzer güzel binalara vesairelere alıştıkça acaba yeni gezdiğimiz yerler sıkıcılaşıyor mu gibi bir.
Ya hayır, çünkü bence hissi aynı değil ki.
Hı.
Yani sen şeyi düşün.
O günkü hissiyatın farklı oluyor aslında, doğru.
Yani Türkiye'ye de her tatile gittiğinde aynı şeyi mi düşünüyorsun? Biliyorsun o yerleri ama aynı şekilde mi hissediyorsun?
Yo, tabii ki değil. Evet.
İspatlandı.
Anda ispat.
Konu kapandı.
Sileceklerin hızı.
Yetişmiyor.
Ay resmen 4 mevsimi yaşadık yani şu bir saatte.
Evet. Aa, çok fazla. Geldik. Katedral şurası. Park paramızı da ödeyelim. Fiyatlar şöyle. Evet. 4 saatlik 6.60 ödedim. Tüm gün bırakmak isterseniz 17 pound. Hemen artıyor. 4 saatten sonrası hemen artıyor. Gözdeciğim, yeni stilin çok hoş.
Teşekkür ederim. Tatil sonrası stil.
Bir sahne kurulmuş ama şimdilik bir müzik bir şey yok. Bu da Wessex Kralı Kral Alfred. Gözdeciğim, şapka festivali varmış. Getirdim mi şapkanı?
Hemen gidelim. Hemen.
Şuradan giriliyor. Bir girelim mi?
Tamam.
Hadi.
Ne kadar düzgün bir park.
<laughs> Evet.
İçindeki çayırlar çok güzel, su çayırları.
Evet. Su çayırları mı deniyor buna?
Yani bunlar o mu deniyor bilmiyorum ama hani biz yüzerken Ege'de falan böyle dipte olan şeyler var ya.
Haha. Ha, yosun değil, su çayırı.
Yosun olmayan hani şu tipteki şeylere su çayırı deniyor.
Ha, çok güzel. Anladım. Gençler, su çayırıymış. Abi Shakespeare'den bir parça okuyor.
And let us, ciphers to this great accompt, on your imaginary forces work.
Abbey Gardens, Manastır Bahçesi. Aa, burada yine nehir buraya doğru akıyor. Şurada bir kafeye varıyor.
Bu nehir işte o River Itchen denen şey boyunca Winchester'ı falan çevreleyen nehrin bir parçası bu.
Haha. Evet, biz buradan yürüyüş yaparız mı demiştik. Tamam, çok güzel. Şimdi dünyanın en eski su gücüyle çalışan değirmenine mi gidiyoruz Gözde?
Evet.
Watermill. Okey, dünyanın en eski değil de buranın en eski galiba, değil mi?
Dünya değil galiba ya. Evet.
UK'in mi?
Şey.
İngiltere'nin en eski mill'i. Evet, bir kültür mirası. City Mill. Efendim burası. Hala çalışıyor mu bu değirmen bilmiyorum.
Öyle diyor.
Çalışıyor muymuş? Aa, evet.
Yani.
Evet. İçeride hala buğday mı öğütüyorlar yani?
Su ne kadar temiz değil mi?
Bu acayip temiz.
Şöyle hayaller kuruyorum her seferinde böyle temiz güzel kasabalara geldiğim zaman. İşte bir ay Airbnb tutalım falan. İşte yaşayalım burada. Yani çalışmak zorunda olmadığımız bir zaman güzel olur. Ama tabii tatilimizi hani öyle planlamak kötü olur yani. Bir ay ayıracak vaktim var. Sen neler düşünüyorsun?
Ya evet, o tip durumlar şu anda belki daha bizler için değil ama belki sonrası için yani.
Yaşlılıkta, emeklilikte. Emeklilik planı.
Ya evet, çünkü bizim zamanlarımızda çalışmak zorunda oluyorsun. O zamana kadar ona ya işte dediğin ikilemler oluyor.
Evet. Evet.
Öyle. Yani ama şey yapıyor olsan.
Ama yaşlılık için özeniyorum öyle bir şeye böyle. 5-10 tane kitap almışsın.
Aynen.
Gelmişsin Winchester'da bir ay kalacaksın falan.
Evet. Ben bir de şeyde kalmak isterim ya. Şu bir yer gittiğimiz yer vardı ya.
Cotswolds.
Hayır hayır. Nehrin üzerinde böyle Airbnb evler vardı. Yüzen. Arada gidiyoruz ya.
Aa şey anladım anladım. Hampton Court.
Hah, evet.
Hampton Court. Evet ben de isterim tabii.
Hampton Court. Orayı mesela.
Hadi gir bakalım. Evet, nasıl çalıştığına dair de şurada bir şema falan hazırlamışlar. Ben hala çalıştığına tam emin değilim ama çok güzel böyle tam öğrenmelik şeyler yapmışlar yani. Çok primitif belki ama çocukların falan öğrenmesi için harika. Muhtemelen şu öğütücü tekerleklerden bir tanesi mesela. Ondan sonra hatta şurada böyle bir deneme şansımız var. Bas bakalım. Şu böceklere bassana.
Hangi böcek?
Yukarıdaki.
Bunlar yarasa değil mi ya?
Ha, yarasa mı? Ya, göremedim tiplerini. Aa, yarasa hepsi. Aa, tipe bak. Sese bak daha doğrusu.
Ne çok yarasa çeşidi var.
Bu tabii küçük bir kafe alanı yapmışlar. Bütün gelirler de bu mill'in bakımına ve yenilenme masraflarına falan harcanıyor muhtemelen. Bir bahçe alanı var. Oraya doğru çıkıyoruz. Anam çok tatlı. Parkın ucuna doğru gidiyorum şimdi. Evet, en ucu bu. Az bir şey çamurlu ama. Manzara şahane değil mi? Aç kolları Gözde, Titanic yapacağız. Ara öğünümüzü burada alalım dedik. Muz, biraz badem, rejime devam.
Ne kadar güzel skonlar olmasına rağmen tuzlu hem de yemedim.
Siyah kahve. Neler olmasına rağmen dedim.
Tuzlu skonları olmasına rağmen yemedim.
Ah canım. Scone sevmiş orada.
Burası High Street'e. Hafta sonları böyle market kuruluyormuş. Şöyle antika eşyalar olduğu gibi. İncik boncuk yiyecek içecek. Her yerde olan şeyler. Gözde şurada bir pub gördü. Pub gördü mü dayanamıyor ya. Güzel pub'mış. F1 de oynuyor. Katedrale geldik. Katedrale giriş galiba 12 pound gibi bir şey olması lazımdı. Bir bakacağız şimdi. Gotik çok etkileyici bir mimari değil mi ya?
Evet.
Her seferinde böyle üstüne üstüne büyülüyor. Müzik falan korkutucuydu ama değil mi?
Biraz. <laughs> Elleri ayaklarıyla.
Ama bayağı bir şey gerektiriyor yani. Koordinasyon gerektiriyor.
Yani sağ solun dışında bir de ayaklar hani aynı anda.
Ayaklarda da evet.
Zor.
Ama şey gibi de değil yani. Bir davulcu gibi de değil yani. Tek bir nota basmıyorsun. Farklı notalara gidiyor ayaklarda. Böyle. Evet, zor. Çok tatlıymış ya. Burası da bir kafe alanı. Kilisenin kafe alanı. Bir sürü Jane Austen kitabı gördük ya.
Hı hı.
Sonra Jane Austen ve Winchester'la ne alakası var falan diye yazdım. Bir iki tane kitabını burada yazmış. Hastalandığı bir süreç olmuş. Kardeşiyle birlikte 16 sene burada yaşamış. Hatta evi de böyle yakınlarda bir yerlerde ama böyle çok sevimli güzel bir evde değil yani, böyle bakmaya gerek olmayabilir. Hiç okudun mu Jane Austen? Pride and Prejudice.
Hayır ya, başka bir şey okumuştum. Ama çocukken okumuştum yani.
Evet, ben okumadım hiç.
Çocukken bize okutulan bir Jane Austen romanı vardı ama çok okutulan.
Çok okutulan.
Bir kadınla ilgili bir şeydi ya. Adı.
Evet, Anadolu liselerinde falan hep okuduk öyle kitaplar galiba da. Daha basitleştirilmiş versiyonlarını ben de hatırlamıyorum şimdi.
Şimdi de yuvarlak masayı göreceğiz. Şurada ileride bir müze var. Onun içinde. Evet, Kral Arthur, Lancelot, şövalyeleri, karısı Guinevere, Merlin büyücüsü. İlgili misin bu konularla?
Pek değil.
Çok keyifli konular ya.
Ya evet, tarih çok seven yani herkes tabii bilsin yani de.
Bu bir de mitolojik tarih ya. Yani şey de bile değil. Yani fantastik zaten. Ama eğlenceli. Bir ton film yapıldı, bir ton dizi yapıldı, kitap yazıldı. Eğlenceli. Üzerine fazla düşünmemiş isim olarak. At ve sürücüsü. Buranın üstü de kapalıymış.
Evet.
Yağmur yağarsa yırttık.
Evet, o yüzden buraya geçtim.
Diyetimize uygun.
Bak canım çilekli almış.
Diyete devam.
Seferiyiz biz dedik ama bunu anlaştık.
Seferi ne be?
<laughs> Sen dedin.
O onun için kullanılmıyor galiba.
Evet, sen öyle düşünme dedin. Ben de seferi miyiz diye serserilik yaptım.
Afiyet o zaman. Videoyu bitirelim Gözdeciğim. Nasıl geçti?
Harika, güzel, kısa bir günlük bir tur oldu.
Güzel.
Güzel.
Sevdin mi Winchester'ı?
Evet, güzel.
Evet, sakin değil mi?
Evet, sakin.
Hani kitaplarımızı alıp böyle bir ay yaşanabilir bir yer. Sakin. Nehir <laughs> kenarında kahvelerimizi içeriz, şey yapalım. Niye öyle bakıyorsun?
<laughs> Bunu yapacağın gibi geldi yani o yüzden.
Evet, bunu yapacağız ya. Bunu bir noktada yapacağız. <laughs> Yani çok bu kadar erken yaşlarımız olmayabilir ama bir noktada yaparız.
Tamam.
Sevgili dostlar, burada veda edelim. Biz yola çıkacağız şimdi. 1-1,5 saat gösteriyor ama 2 saat olur o muhtemelen. Bir de biz mola veririz falan. Eve doğru dönüyoruz. Yarın iş güç, enerji. Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.